Şimdi en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L. Ortalama emekli maaşları yirmi bin, on yedi bin, on sekiz bin, otuz bin falan o civarlarda. Yani şimdi bu düşük emekli maaşlarıyla ay geç sorunu getirmek çok zor. Hele hele on dört bin dört yüz altmış dokuz T L ile imkansız. Dolayısıyla emekliler çareler arıyorlar. Bir çare bulmuşlar. O da ne biliyor musunuz? Özellikle bu fahiş fiyat artışları oldu ya söz konusu marketlerde, gıdalarda. Şimdi Emekliler Derneği bir emek pazarı diye bir e, oluşum, e, oluşum hazırlıyor. Bu oluşum bir sanal oluşum aslında. Şimdi emekliler o söz konusu emek platformuna, o emek pazarına giriyorlar. Direkt olarak üreticiyle muhatap oluyorlar. Diyor ki emekli, üretici sen üretiyorsun, ben senden almak istiyorum. O raflara gelene kadar yüzde iki yüz üç yüz zamlanıyor. Üretici, üretici diyor ki hay hay tamam. Üretici diyelim ki söz konusu o limonun tanesini beş liraya üretiyor ya. Ben sana on limon gönderiyorum, elli lira istiyorum senden diyor üretici ama senden e, kargo parası da almayacağım. Çünkü Emekliler Derneği onunla ilgili bir çalışma yapmış. Böylelikle emekli ne yapıyor? O alması gereken gıdaya direkt üreticisinden alarak bir şekilde tedarik ediyor.
on beş yıldır emekliyim. Bu hayat şartlarında tabii ki yetmiyor. Biraz da böyle sosyal faaliyet falan olunca sıkışıyoruz.
Günümüz şartlarında bir emeklinin maaşı yetmez. Gıda da giyim de medeni bir insan için ihtiyaçtır.
Market market gezip indirim kovalama dönemi sona erecek. Emekliler artık fahiş fiyatlardan etkilenmeden uygun fiyatlara hem alışveriş yapabilecek hem de kendi ürettikleri ürünleri satıp ek gelir sağlayabilecek. Türkiye Emekliler Derneği emekliler için Emek Pazarı platformunu hayata geçirdi.
Emeklinin ihtiyacından çıktı. Emek pazarında emeklinin ihtiyaç duyduğu her şeyi bu sisteme soruyor, söylüyor. O sistem de onu tedarik ediyor.
Kaç yıldır emeklisiniz?
Beş yıldır.
Alışveriş rahatça yapabiliyor musunuz dışarıda?
Asla, asla yapamıyorum. Ya zor geçiniyorum. En çok pahalı olanlar sebzeler, meyveler. Uygun yerlerden almaya çalışıyorum. Pahalı yerlerden alamıyorum.
Emekliler için hayata geçirilen emek pazarı nokta com nokta tr internet adresi üzerinden gıdadan giyime, teknolojiden kozmetiğe kadar daha birçok ürüne indirimli şekilde ulaşılabiliyor. Ayrıca emekliler uygulama üzerinden kendi ürettikleri ürünleri de satışa sunabiliyor.
Türkiye Emekliler Derneği'nin hayata geçirdiği mobil uygulama Emek Pazarı'yla ürünler üreticiden doğrudan alınacak. Aracı olmadığı için fiyatlar piyasaya göre daha uygun olacak. Siparişlerde kargo ücreti de alınmayacak.
Kategoriler içerisinde sanal market, kooperatif market, mandıra, teknoloji market, pet marketi, sağlık marketi, sanat sokağı ile kitap marketi bulunuyor. Sanat sokağı ve kitap marketinde ürettiğiniz ürünleri uygulamadan satışa çıkarabiliyorsunuz.
Ben üretiyorum. Elimde de bayağı bir şeylerim var, çantalarım falan.
Artık uygulamadan satabileceksiniz.
Evet.
Emekliler için güzel bir uygulama. İndirimler de biz orada.
Emekliler açısından çok olumlu bir gelişme.
Bizim bu indirimlerden yararlanabilmesi için Türkiye Emekliler Derneği'nin üyesi olması gerekir. Bu sistem emeklinin hakkını arayan bir sistem.